Merhaba hanımlar, Derenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, çok da şık bir oya modeli paylaşacağım. Bakın zeminimin bir kısmını hazırladım, bir kısmını da sizlerle hazırlayacağım. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum hanımlar. Aralardaki kuyumcu kafeslerimi yapıyorum. Bunun için ben beş tane bıraktım. Şu şekilde. Siz aradaki mesafeyi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tane zürafamı yapıyorum. İçerisine geriye dönüyorum. Yanındaki zürafama ipimi indiriyorum. Tekrar aynı şekilde bir tane zürafamı yapıyorum. İçerisine dönüyorum. Yanındaki zürafama ipimi indiriyorum. Üçüncü kuyumcu kafesimi yapıyorum. Bakın. Sonuncu kuyumcu kafesimi de yapıyorum. Şimdi çiçeğimin zemini için üç tane zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafamı yaptım. Dördüncü zürafamı yapıyorum. İçerisine geriye dönüp beş tane pırpır ile dolduruyorum. Bakın şu şekilde. Üçüncü pırpırımı yaptım. Ve sonuncu pırpırımı yapıyorum. Tekrar üç tane zürafamı yapıyorum.
Ve aradaki ara modelimi tekrar koyuyorum. Bir tane zürafa içerisine döndüm. Yanındaki zürafama ipimi indirdim. Aynı şekilde ikinci kuyumcu kafesimi yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Ve sonuncu kuyumcu kafesimi yapıyorum. Zeminimiz bu şekilde devam ediyor. Çiçeklerimizin yapımı için iplerimi değiştirip hemen geliyorum. Çiçeklerimizin yapımı için ipimi değiştirip hemen geldim hanımlar. Şuradaki ilk baştaki pırpırımı boş bırakıyorum ve ikinci pırpırıma ipimi sabitliyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Şuradaki ipimi temizlemek istiyorum. Daha sonrasında ipimi geriye alıyorum ve ilk yaptığım pırpırdan bir kat daha büyük üzerine pırpır yapıyorum bakın. Tekrar diğer tarafa geçiyorum. Her katta biraz daha büyütüyorum pırpırlarımı. Tekrar ipimi geriye alıyorum. En başta yaptığım ortadaki pırpırıma iğnemi batırıp tepede iplerimi toparlıyorum. Aynı yere batarak bir tane tepeye pırpır yapıyorum. İpimi aşağıya indiriyorum ve temizliyorum.
Bakın. Diğer rengimi de oluşturayım. Yanındaki pırpırıma ipimi sabitliyorum. İpimin fazlalığını temizliyorum. Bir tane pırpır. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Bu şekilde dört kat oluşturuyorum. Tekrar diğer tarafa geçiyorum. Ve en sonuncu katımı geriye ipimi alıyorum. Şöyle kıvıralım daha net görünsün. Bakın şu şekilde. Ortadaki ilk yaptığım pırpırıma iğnemi batırıp tepede iplerimi toparlıyorum. Aynı yere batıp tekrar bir tane pırpır oluşturuyorum. İpimi tekrar yeşil pırpırıma indirip iplerimi temizliyorum. Üçüncü rengimizi de beraber oluşturalım. Diğer çiçeğimi ben arkada oluşturacağım. Yanındakine tekrar aynı şekilde ipimi sabitliyorum. Fazlalığını temizliyorum. Arada kalıp çirkin bir görüntü oluşturmaması adına bir tane pırpırımı yapıyorum. İpimi geri alıyorum. İkinci katımı oluşturdum bakın. Tekrar bu tarafa ipimi alarak üçüncü katımı oluşturdum. Sonuncu katım için ipimi geriye alıyorum tekrar.
En başta yaptığım pırpırımın içerisine batıyorum. Tepede iplerimi toparlıyorum. Aynı yere tekrar batıp bir tane pırpır oluşturuyorum. Yeşil pırpırıma tekrar indiriyorum ipimi ve iplerimi temizliyorum. Şimdi size ara modelimi de göstermek istiyorum. Ara modelimi de aynı şekilde üç renkten oluşturacağım. En baştaki kuyumcu kafesime ipimi sabitledim. Bir tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı da yapıp aynı şekilde bakın şöyle son yaptığım pırpırım ve ilk yaptığım pırpırım olarak toparladım. İplerimi temizliyorum. Aynı şekilde bakın şöyle bir tane kuyumcu kafesime atlıyorum. İkinci kuyumcu kafesime sarı, bir tane atlayıp diğerine de yeşil ipimi yapıyorum. Araları ben bu şekilde değerlendirdim. İsterseniz tek renk olarak da değerlendirebilirsiniz. Ben modelimi tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, bakın ben modelimi tamamladım. Ne kadar şık bir model oldu. Şöyle yazmamın üstünde duruşunu da göstermek istiyorum. Uyumunu. Ben bu modeli çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videolarımı izleyerek kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.